Evet arkadaşlar, on beşinci dersimize dair soru çözümlerimizle devam edebiliriz. Birinci sorumuzda demiş ki yukarıda verilen bilgiler hangi dişe aittir diye sormuş arkadaşlar. Bilgilerimizi okuyacak olursak. Kron boyu yedi milimetre, total diş boyu on sekiz buçuk milimetre, meziodistal çapı dokuz milimetre olduğu söylenmiş. Bukkolingual çapı on bir milimetre olduğu söylenmiş. Bukkolingualin aynı zamanda kalınlık olduğunu söylemiştim. Şuradaki iki K'den kalınlık olduğunu da unutmamamız gerekiyordu arkadaşlar. Ee, burada bakacak olursak arkadaşlar verilen bilgiler maksiller ikinci molar dişimize aittir. Devam edecek olsam maksiller ikinci molar diş hakkında yukarıdaki ve bilgilerin en doğru şekilde eşleştirmesi hangi şıkta verilmiş demiş arkadaşlar. Yani yukarıda bilgilerim verilmiş, maksiller ikinci molar dişmiş. Bu bilgileri eşleştirmem gerekiyormuş arkadaşlar. Minenin tamamlanması neydi? yedi sekiz yaşlarıydı. yedi sekiz yaş yazdım. Bakalım yedi sekiz olmayanları gönderdim arkadaşlar. Dişin sürmesi B yaşları demiş arkadaşlar. Burada B ne? on iki on üç yaşları arkadaşlar. on iki on üç yaşları olan. Bakalım, evet on iki on üç yaşları. Kök sayısı da zaten üçtü arkadaşlar. Neydi bunlar? iki tane bukkalde, bir tane de palatinalde vardı arkadaşlar. üç tane köküm olduğunu da söyleyebiliyordum. Ee, doğru cevabımız arkadaşlar C seçeneğinde olduğu gibi olması gerekiyordu. Evet arkadaşlar, geldim üçüncü soruya. Maksiller ikinci molar dişin bukkal yüzeyi hakkında verilenlerden hangisi doğrudur? Distobukkal kenar meziobukkal kenardan uzundur demiş. Burada meziobukkal daha uzun. Yani M B büyüktür şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Palatinal oluk meziobukkal ve distobukkal tüberkülleri sınırlarını oluşturur demiş arkadaşlar. Burada palatinal değil bukkal oluk oluşturması gerekiyordu. Çünkü bukkallerden bahsediyorum. Bu da yanlış. Distobukkal tüberkül meziobukkal tüberküle göre daha büyüktür demiş arkadaşlar. Burada da meziobukkal tüberkülüm daha büyük. M B büyüktür yazabilirim arkadaşlar. Bukkolingual kalınlık meziodistal genişlikten büyüktür demiş arkadaşlar. Bu da doğrudur ve bu seçeneğim doğru arkadaşlar. Ekvator hattı orta bir bölü üç demiş arkadaşlar. Burada servikal bir bölü üç olması gerekiyordu. Servikal bir bölü üç şeklinde yazalım. Doğru seçeneğimiz D seçeneği olduğu gibi arkadaşlar olması gerekiyor. Evet, geldim dördüncü soruya. Maksiller ikinci molar dişin köklerinin uzunlukları sıralaması hangi şıkta doğru verilmiştir? Kökleri neydi? Palatinal, meziobukkal, meziobukkal yazayım arkadaşlar. Meziobukkal yerine M B de yazabilirsiniz siz arkadaşlar. Ve distobukkal yazayım şuraya da. Distobukkal. Buna da D B şeklinde yazabilirsiniz arkadaşlar. Palatinal, meziobukkal ve distobukkal şeklinde sıralanışının olması gerekiyordu. Bakalım arkadaşlar o şekilde olan şıkkımız hangi seçenekte var? Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi C seçeneğimizde doğru sıralanışı verilmiş. Geldim arkadaşlar beşinci soruya. Maksiller ikinci molar dişin palatinal yüzeyi hakkında verilen cümlenin doğru olması için sırasıyla boşluklara hangi ifadeler gelmelidir diye e, bir sorumuz verilmiş arkadaşlar. İfademize bakacak olursak. Meziopalatinal tüberkül, distopalatinal tüberkülden neydi arkadaşlar? Daha büyüktü. Ve daha neydi arkadaşlar? Uzun olması gerekiyordu bunun. E, meziopalatinal tüberkülüm hem büyük hem de uzundu. Hangi tüberkülden? Distopalatinal tüberkülden arkadaşlar. Cevabımız D seçeneğinde olduğu gibi olması gerekiyor.
Geldim arkadaşlar altıncı soruya. Şöyle kalemimi alayım arkadaşlar. Maksiller ikinci molar dişin mezyal yüzeyi hakkında verilen bilgilerden hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar. Servikal çizgi kurvatürü bir buçuk milimetre demiş. Servikal çizgi kurvatürü arkadaşlar mezyal yüzeyde bir milimetre olması gerekiyordu. Bu seçeneğimiz yanlış. Ama diğer seçenekleri de inceleyelim. Proksimal kontak alanı orta bir bölü üçtedir. Evet arkadaşlar, orta bir bölü üçte yer alıyor. Meziobukkal ve palatinal kök gözlemlenir. Evet arkadaşlar, gözlemlenir. E, distobukkal kökü gözlemleyemem. Neden gözlemleyemem arkadaşlar? Meziobukkalin biraz daha büyük olacağı için distobukkal arkasında kalır arkadaşlar ve gözlemleyemeyiz. Mezyal marjinal oluk gözlemlenir. Evet arkadaşlar, vardı. Mezyal kök distal kökü örtmüştür. Evet arkadaşlar, C, e, şurada C seçeneğinde anlattığım şey aslında buydu. E, yanlış olan şey arkadaşlar, servikal çizgi kurvatürü bir buçuk milimetre değil bir milimetre olması gerekiyordu. Geldim arkadaşlar yedinci soruya. Maksiller ikinci molar dişin distal yüzeyi hakkında verilen bilgilerden hangisi doğrudur diye sormuş bize. Servikal çizgi kurvatürü bir milimetredir demiş. Burası yanlış. Düze yakın olması gerekiyor. Şöyle düze yakın yazayım buraya arkadaşlar. Düze yakın. Bu yanlış. Proksimal kontak alanı insizal bir bölü üç demiş. Burası orta bir bölü üç olması gerekiyor. Orta bir bölü üç şeklinde yazdım arkadaşlar. Meziobukkal, distobukkal ve palatinal kökler gözlemlenir demişiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üç kökü de distal yüzeyden gözlemleyebiliyorduk. Neden gözlemleyebiliyorduk? Palatinal kök zaten arkadaşlar arkadaşlar palatinali öyle gözlemleyebiliyoruz. Ee, distobukkal kökün böyleydi arkadaşlar. Ve distobukkal kökün de arkasında arkadaşlar şöyle meziobukkal kökü görebiliyordum. Meziobukkal şeklinde arkadaşlar. Şurası distobukkal yazayım şuraya. Distobukkal arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde görebiliyordum arkadaşlar kökleri. Yani palatinal kökü zaten görüyorum. Distobukkal kök de küçük olduğu için arkadaşlar meziobukkal kökü de arkasından görebiliyordum. Ve üç kökü de gözlemleyebiliyordum. Diğer şıklara da bakacak olsam meziopalatinal tüberkül dişteki en küçük tüberküldür demiş arkadaşlar. E, dişteki en küçük tüberkülüm arkadaşlar meziopalatinal değil distopalatinal olması gerekiyor. Dişteki en küçük ve en kısa tüberkülüm arkadaşlar distopalatinal tüberküldür. Mezyal yüzden daha büyüktür demiş arkadaşlar. Distal yüz mezyal yüzden daha küçük olması gerekiyor. Bu seçenek de gitti. C seçeneği olması gerekiyor arkadaşlar cevabımızın. Geldim arkadaşlar sekizinci soruya. Maksiller ikinci molar dişin tüberküllerin büyüklüklerine göre doğru sıralanışı hangi şıkta verilmiştir demiş arkadaşlar bizlere. Ee, burada arkadaşlar uzun adları yazılmamış. Meziopalatinal yerine M P yazılmış arkadaşlar. Meziobukkal yerine M B yazılmış. Distobukkal yerine D B yazılmış ve distopalatinal yerine de D P şeklinde yazılmış arkadaşlar. Ee, bazı sorularda da bu şekilde verilir sizlere. Şimdi burada sıralanış neydi arkadaşlar? Büyüklüklerine göre bir sıralama sormuş bizden. Bu sıralamam meziopalatinal en büyüğüydü. Sonra meziobukkaldi arkadaşlar. Sonrasında distobukkaldi ve sonrasında distopalatinaldi arkadaşlar. Ben burada ne bilmek e, zorundaydım? Distopalatinal tüberkülün en küçük ve en kısa olduğunu bilmek zorundaydım arkadaşlar. Meziopalatinal tüberkül de büyüklük olarak en büyüğüydü. Doğru seçeneğimiz arkadaşlar A seçeneğinde olduğu gibi olması gerekiyordu. Evet arkadaşlar, geldim dokuzuncu soruya. Maksiller ikinci molar dişin oklüzel yüzeyindeki kenarların büyüklüklerine göre doğru sıralanışı hangi şıkta verilmiştir arkadaşlar? Biz oklüzel yüzey sıralamasını ne demiştik arkadaşlar? Bukkalden palatinale doğru daralıyordu. Mezyalden de distale doğru daralıyordu. O zaman baktığımız zaman arkadaşlar ya bukkal ya da mezyalin daha büyük olmasını gözlemleyebiliyorduk arkadaşlar. Biz burada ne demiştik arkadaşlar? Mezioklüzel En büyüğüydü burada yer alan şeylerimizde arkadaşlar, kenarlarımızda. Şimdi bakacak olursak zaten tek bir seçenek kaldı. Diğer seçenekleri de inceleyelim arkadaşlar. Mezioklüzel en büyüğüydü. Sonrasında bukko-oklüzel gelmesi gerekiyordu arkadaşlar. Bukko-oklüzel geldikten sonra palatino-oklüzel dememiz gerekiyor. Ve ondan sonra da arkadaşlar disto-oklüzel şeklinde sıralamamız gerekiyor. Disto-oklüzel e, kenarımız arkadaşlar en küçük kenar olduğunu bilmemiz gerekiyor burada B seçeneğinde olduğu gibi. Evet arkadaşlar, genel olarak anlatacaklarımız bu şekilde. Soru çözümlerimizi yaptık. Bağlantılar kısmından bizlere abone olabilir, takip edebilir, web sitemize bakabilirsiniz. İyi günler dilerim.